Korona değilim ya, Allah Allah. Tövbe tövbe. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Trakyalı TV. Arkadaşlar uzun bir zamandır video çekmiyorum. Sizi çok özledim. Hemen duyuru yapıyorum. Arkadaşlar DLive'dan yayın yapıyorum. Twitch'ten de yayın yapıyorum. Açıklama kısmından oradan beni takip edebilirsiniz. Hafta sonları yapıyorum. Kaçta yayın açtığım sırada da Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Oradan da hikaye olarak işte yayın hazırlıkları bilmem ne falan böyle bildirimler olarak beni oradan takip edip yayınlarıma gelebilirsiniz. Beraber oyun da oynayabiliriz, sohbet de edebiliriz. Bunu bildirmiş olayım. Kurulum yapısında ayakları yani metal yapısı var ve sizi hiç uğraştırmadı, zaten onlar yapmış. Siz sadece onun bir demiri var. Onu takıyorsunuz ve oturma koltuğun tarafında da diğer hani koltuğu tarafından da şöyle takıp hemen yerleştiriyorsunuz. Çivilerini de vidalayıp sıkıp hemen oturuyorsunuz zaten. Çok rahat. Kurulum şeması gerçekten rahattı. Bunu söylemiş olayım. Boyun desteği, bel desteği gerçekten rahatlatıcı ve hani uyuyabilirsiniz bu koltukta, öyle söyleyeyim. Boyun yastığı yani çok rahat, yumuşak, estetik, böyle çok rahatlık var. Yastık gibi ya, bildiğiniz böyle normal yastığınız var ya, ondan daha böyle bir kumaşı var, böyle bir dokunuşu var. O kadar kaliteli bir koltuk, oyuncu koltuğu. Özelliklerden bahsedelim şimdi. İlk olarak benim kollarıma yasladığım, dayandığım, dokunduğum yan taraflardaki olan kolçaklar deniliyor ona. Kolçaklar 6 kademeli kolçak var. En sonunda en aşağı indiğimiz üzere de 7 kolçak var. Yani onun yan tarafta videoda görüyorsunuz, şimdi atarım. Yan tarafta bir düğme var. Onu kaldırıp indirebiliyorsunuz. Ayrıca de üst tarafta da ileri geri de yapabiliyorsunuz kademe şeklinde. Bu çok rahatlatıcı bir güzel bir özellik ve Bel yastığı konusunda da aşağı yukarı da oynatabilirsiniz. Yani sırtını mı şey yaptı, tutuldu. Hemen şöyle yastığı koyup çok rahat bir biçimde durabilirsiniz. Yani siz de hiç belinizi zorlamıyor. Sırtınızı da zorlamıyor. İsterseniz de komple aşağı indirin. Direkt yaslanabilirsiniz. Gayet bu kadar basit. Ve şunu da söyleyeyim. Eğilme derecesi olarak da 135 dereceye kadar inebiliyor. Yani oyuncu koltuk şöyle ya, şuraya kadar iniyor. Yani daha fazla yapamazsınız. En fazla yani şöyleyken şöyle oluyor en fazla. Mekan ısınması var. Aşağı diyorum, geriye yaslanma özelliği var. Çok sağlam. Hani o kilidi açma olayı kalın, böyle sert bir yapısı var. Bu sağlamlığı hani gösteriyor. Onu söylemiş olayım. Ve çok rahat yani. Ben çok beğendim. Bunu söyleyeyim. 4-5 gün oldu kullanımı aşağı yukarı. Gerçekten çok rahat. Sizlere tavsiye ederim. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yani şuradan bir çaktırmadan kağıda bakıyorum ama belli ediyorum biraz. Pekala. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı olacağımı düşündüm. Aynı zamanda da kanalımız 2. yılındayız. Şaka demiyorum. Cidden kanalımın 2. yılındayız. Ve zaman o kadar çabuk geçiyor ki ve bir süredir gerçekten video atmıyorum. Bundan dolayı sizlere çok özür dilerim. Ama ben şu anda ekipmanlarımı birleştirdim. Ekipmanlarımı birleştirdim. Bir şey kaldı. O da kasa kaldı. Yani sistem toplama kasası olarak geçiyor. PC sistem toplama kasası aldığım zaman her şey daha da güzel olacak ve sık sık videolar gelecek. Onu belirtmiş olayım. Şimdilik sadece bunu bir atmak istedim. Sizleri çok seviyorum. Çok özledim de. Videoyu like atmayı, yani beğenmeyi, aynı zamanda da abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorum atın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kalın. Güvenli kalın. Kendinizi koruyun. Bay bay.